Böyle başlatıyoruz.
Abi yanlış oldu abi. Keşke şey yapsaydık.
Yok o ya. Abi hiç kimse gelmiyor ki takıma.
Ben karşıya geçseydim. Ben karşıya geçseydim keşke.
Abi yok abi buraya gelecektim de hiç kimse takıma gelmiyor ki.
Alo.
Ya.
Alo.
Efendim Sefa. Biz maça başladık. 3 ve 3 oynuyoruz. Yok sen yoksun. 3 ve 3'üz şu an.
Abi ya oho. Ben böyle bir şey görmedim ki.
Sefa bir kapat, videodayım ya. Bir kapat ya. Kurtuluş yok mu senden?
Gecenin 10'unda beni arıyor. Diyor abi beni hesaba sok. Gecenin 10'unda. Uykudan kaldırdı.
4 2'yi 43'e insan aramak ne demek ya? Okul var yarın. Adamın.
O konuyu kapat da abi video çekiyor. Kapat konuyu.
Tamam kusura bakmayın arkadaşlar. İyi oyunlar.
Dur bakalım.
Hadi bakayım Erco. Bak hele
Poyraz abi hiç
Bunlar tek
bak.
sinirlenmeye gerek yok.
yemiyor ha.
<laughs> Kral neler yapıyor kral.
Poyraz abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Senin abi sesine yazık bunlara ya. Kapat abi. Senin abi o gözüne kurban olurum.
Oğuz konuyu kapa Oğuz.
<laughs> Vuracaktım lan tavayı.
O tek yemiyor ya.
Abi bunlar ne güzel oynuyor be.
Tek... Aa tava tava tava. Ay atamadım.
Ya abi bunlar 3 kişi vuruyor.
Oğlum bu ne lan? Adamlar çok fark atmış. Bela bela tavayı bırak. Tavayı bırak, tavayı bırak.
Tek yemiyor. Tek yemiyor.
Yedi yedi.
Ha?
Burada burada burada. Abi buna tava.
İyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor.
Eksi abi.
Canım tavayı mavayı bırak. Adamlar bak bizi yeniyor.
Ben Vico dayıyla oynayamıyorum ki Vico.
Red team is in the lead.
M24 de kötüyüm abi ya.
Güzel vurdu.
Da bana tava atıyor.
Yetiştim.
Teşekkürler.
Reloading!
Bir oynayamıyorum ha.
Yapma be.
4-2 ne?
10 kilim var benim.
Abi bende bir kill var ha. <laughs>
Elim ısınsa.
Ya abi vallahi direkt headshot atıyor ya.
Bunlar tek atıyor, biz atamıyoruz, şaka gibi.
Abi tavay. Tava.
Killing spree for the red team!
Ya tek atıyor adam, yemin ederim var ya.
Tavayla ben bir tane <laughs> Bir tane vurdum, ölmedi.
Marked a location. The red team is heading to a perfect win!
Oha ne kadar fark atmışlar, bir dakika.
<laughs> Yedim tavayı. <laughs> Oğlum bu ne kadar
Cover me!
<laughs>
Tava fırlatıyor.
No mercy!
Ya ben niye ölüyorum ya?
Reloading!
<laughs>
Killing spree for the blue team!
Adamlar sağlam çıktı abi. Adamlar bizi yok etti ya.
Ya yemin ederim tek atıyor kral ya.
Oo, helal helal helal.
Bir daha abi.
Hadi bir daha bir daha.
Abi hiç takma gir. Bir daha bir daha.
Bir daha bir daha, bu olmaz. Lan yaşlı kurda bak lan, 18 kilo almış.
Poyraz abi yüzüme bak bir. Bekle abi.
Vico Vico ya.
Vico öpücük attı abi. Abi sen niye Vico'yu giymedin? Ya bomba nedir be? Ben de atarım o bombayı.
Bomba serbest mi?
Serbest herhalde. Ben bir kaymayı açayım. Abi ne oluyor be? Tava iptal arkadaşlar ya.
Allah Allah, tek yemiyor ya.
Ya sabır ya Rabbim.
Tava atacak.
Reloading!
Geçin. Abi şunun canı yok ya.
Marked a location.
Helal. Helal.
Ya hayır ya. Sana vurdum la, ona tava bile atarsın. Bara sana ne oluyor Bara?
Abi benim internet diyor şu an.
Siz hepiniz Baran Tek. <laughs>
Aa. Alo.
Efendim abi.
Benim internetim gidiyor şu an. Sesim geliyor mu?
Geliyor kral.
Bu maç GG bu arada.
Abi iki maçta ben tek başıma mücadele ediyorum.
Killing spree for the red team! The red team is in the lead.
Ben bıkmışım ağam.
Tek yemiyorum. Adam tek atıyor bana. Ben niye tek yiyorum? Ben niye ona tek atamıyorum?
Abi sen ayağına mı vuruyorsun abi? Gövdesine vur.
Karnına vuruyor. Eğimim yukarıdaki.
Kafasının bir tık aşağına vur abi.
Baksana eleman ayağıma vuruyor, ayağıma.
Ben
Kan izi ayağımdan çıkıyor. Bu kim ya bu eleman? Niye böyle?
abi bir daha yer değiştirelim ya. Poyraz abi çok iyi ama biz çok kötüyüz ya.
Abi bu öyle olmaz ya.
3 kilim var. Kim var?
Marked a location.
Yok. Abi neden böyle ya? Kafa yersin.
Target down!
Yedi.
Reloading! The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya kanka bunun AP'si kaç? Gözükmüyor. Emülatör mü bu? Hep duvar arkası söylüyorum.
Evet.
Belli oluyor bir tık.
Abi yan yana yan yana.
Hadi böyle. Toparlarız. Biraz kapalı.
Yandan.
Ya tek yemedi, bana tek attı. Bak burada.
Marked a location.
3 kişi sıkıyor. 3 kişi.
Reloading!
Ekibi değiştirelim. Ekibi değiştirelim. Oğuz sen karşıya geç.
Killing spree for the red team!
Ya sen niye bana hata veriyorsun? Mal mısın?
Target down! Cover me! Red team is in the lead.
Ha, eğim alıp burada bekliyorlar ya. Çıkmıyor ki.
Şu Hellboy'un oynayışı çok garip. Adamı görmeden ölüyorum.
Bak vurdum bir.
Oğuz'u görüyorum, onu görmüyorum.
Enemy down! Reloading! Target down! Expired! Cover me! I need a weapon. Killing spree for the blue team!
Cover me!
İlk defa adam vurdum Allah'a şükür. İlk defa.
Bir aslan her şeyi değiştirebilir beyler. Anladın mı?
Half of the match is over, and the red team is in the lead. No mercy! Cover me!
Bir aslan her şeyi değiştirebilir.
Aa, göstererek oyna işte bu ya.
Nice shot! Reloading! No mercy! Cover me!
Lan vuruyordum tavayı, sen niye vurdun onu? Lan sana attım tavayı. Vur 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 tava vur.
Reloading! The red team doesn't have a lot of time left.
Great! You're about to win.
Cover me! Fire! Reloading!
Ölme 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 ölme. Baran.
Baran geri dur biraz.
Abi anladım. Hareket bile etmiyorum şu an.
At bombayı, at bombayı, at bombayı. Burada pusuyor bak. Şurada pusuyor.
Watch out! Cover me!
Kör ediyorum. Kör ediyorum. Kör oldum. Yapma be. Reis sizin yaptığınız doğru değil yani.
Abi 3'e 2'yiz, ne yapalım?
Ya 3'e 2 ne 3'e 2? Avantajlısın 3'e 2. 3 kill alıyorsun, bana 2 kill veriyorsun. 3'e 2 kill ben avantajlı olmuyorum.
Abi Baran niye 3. Baran niye 3. Seviye şey çekiyor?
Neyse.
Yelek.